Dünyanın en yaşlı rahibesi olan Lucile Randon, 1944 yılında hayatını Katolik kilisesine adamaya karar verdiği zaman Rahibe Andre adını almıştı. 1904 yılında Fransa'nın güneyinde dünyaya gelen Rahibe Andre, iki Dünya Savaşı ve 27 Fransa Cumhurbaşkanı gördü. Gazeteciler kendisine uzun yaşamının sırrını sorduklarında sadece Tanrının bileceği bir şey demişti. Rahibe Andre'nin son yıllarını geçirdiği bakım evinin sözcüsü David Tavella bugün onun ölüm haberini medyaya duyurdu. Tavella, büyük bir üzüntü içindeyiz ama diğer yandan çok sevdiği erkek kardeşinin yanına gitmeyi istiyordu. Bu onun için bir kurtuluştu şeklinde yorum yaptı. Rahibe Andre gazetecilere iki erkek kardeşini ne kadar sevdiğini, Birinci Dünya Savaşı sırasında cepheden döndüklerinde ne kadar mutlu olduğunu anlatmış, bu çok istisnai bir şeydi, çoğu aile iki kayıp vermişti demişti. Son yıllarında gözleri kör olan ve tekerlekli iskemleyle yaşayan Rahibe Andre buna rağmen birçoğu kendisinden daha genç olan diğer yaşlı bakımevi sahiplerine destek oluyordu. Geçtiğimiz yılın Nisan ayında AFP haber ajansının sorularını yanıtlayan Rahibe Andre, insanlar çalışmanın öldürdüğünü söylüyor, ben ise çalışmak ayakta tutuyor. 108 yaşına kadar çalışmayı sürdürdüm demişti. Aynı söyleşide aslında cennette olmayı tercih ettiğini ama hayatta olduğu sürece çikolata yemek ve her gün bir bardak şarap içmek gibi dünyevi zevklerini sürdürdüğünü söylemişti. Uzun yıllar Avrupa'nın en yaşlı insanı unvanını taşıyan Rahibe Andre, Japon kadın Kane Tanaka'nın 119 yaşında yaşamını yitirmesinden sonra geçtiğimiz Nisan ayında Guiness Rekorlar kitabına dünyanın en yaşlı kişisi olarak geçmişti. Daha önce 2021 yılında da Covid geçirip iyileşen en yaşlı insan rekorunu kırmıştı. Rahibe Andre aslında Protestan bir aileye doğmuş fakat sonradan Katolikliği seçmişti. Vaftiz olduğunda 26 yaşındaydı. Katolik olduktan 15 yıl kadar sonra din yolunda daha ilerlemek istemiş ve rahibe olmuştu. Vichy'de bir hastanede görevlendirilen Rahibe Andre burada 31 yıl kadar çalıştı. Son mülakatlarından birinde insanlar birbirinden nefret etmek yerine birbirine yardım etmeli ve sevmeli. Bunu hepimiz yapabilsek her şey çok daha iyi olurdu demişti.
Dünyadan daha fazla haber almak için kanala abone ol.